Epilepsi çocukluk çağında %1-5 oranında görülen bir hastalıktır. Neden görülür? Aslında tam yapılan çalışmalar neden olduğunu anlatamamıştır ama çoğunluğu genetik, metabolik ve gelişimsel süreçle alakalı bir sürü çeşidi vardır. Çocuk beyni, erişkin beyni zamanına gelene kadar bir takım anormal elektriklenme görebiliriz. Ve bunların çoğunluğu da karşımıza epilepsi nöbeti olarak gelir ve epilepsi tedavisi gerektirebilir. Bunlar ateşli şeklinde olmaz ama ateşin tetiklediği şekilde çıkabilir karşımıza. Epilepsinin çoğunluğu %70-75'i tedavi edilebilir bir hastalık grubudur ve yaklaşık %50-60'ı da çocukluk çağının iyi huylu epilepsilerinden oluşur. Geriye kalan %20-25'lik grupta dirençli epilepsiyi oluşturur. Bunların tedavileri medikal tedaviler yanında non-medikal tedaviler şeklinde gitmektedir.